üç ay aradan sonra selam YouTube. Evet, her seferinde bu sefer düzgün içerik atacağım, her hafta bir şey atacağım, bilmem ne falan filan diyorum ama hiçbir zaman gerçek olmuyor. O yüzden şimdi demeyeceğim işte artık döndüm, her hafta içerik atacağım bilmem ne demeyeceğim. Atabildiğimizi atacağız arkadaşlar. Ee, bu video mürekkeplerimi şöyle bir ortaya serdiğim ve iki farklı kağıtta denediğim bir video olacak. Ee, en son bunu Ocak'ta yapmışım. Bu senenin başında yapmışım. Yani bir sene başında bir de sene sonundaki durum gibi bir şey olmuş olacak kendim için. Kendim için diyorum ama şöyle yani, e, ben bunları böyle arşivliyorum. E, hani dönüp baktığımda aa, ne zaman hangi tarihlerde hangi mürekkeplerim varmış vesaire aklımda kalıyor. Böyle açıp bazen kaynak olarak YouTube'u <laughs> kullanıyorum. Kendi videolarıma bakıyorum. Bunları çekiyorum, sonra siliyorum ama arşiv olarak da böyle bir yerde tutmayıp da YouTube'da tutmak hoş oluyor. Hem izlemek isteyenler izlemiş oluyor hem de ben geriye dönüp işte bakıyorum bu şekilde. Yani aslında YouTube'u tamamen kendime arşiv oluşturmak için yapıyorum. Yani bütün videolara öyle bir estetik kaygı bilmem ne falan yok. Onun olmasını da çok isterim. Böyle işte gezi videoları da paylaşıyorum ya burada çoğunlukla. Ee, ama e, işte estetik kaygı güdersem hiç olmayacak. O yüzden böyle oldukça doğal, yürürken falan çektiğim videoları falan paylaşıyorum. Sonra onlara dönüp bakıyorum lazım olduğunda falan. Bunlar da öyle. Şimdi gelelim bugün ne yapıyorum burada. Ee, tüm mürekkeplerimi çıkarttım. İki farklı kağıtta deneyeceğim. Ee, bir tanesi Graphilo'nun A dört boyutunda defteri vardı bende. Onu böyle kestim. Ee, ve böyle bir kart dosyalığım var benim. Bu dosyalar da şey, hmm, oyun kartları, işte bazen Harry Potter kartı oluyor. LOL bebek, hatta benim bu LOL bebek kartıydı herhalde. Ya da işte Minecraft'ın falan oluyor böyle. İşte marketlerde dergilik kısımlarında bile satılıyor bu dosyalar ve o kart oyunu. Ama şey de gördüm, dolapta sadece işte almış birileri bunlardan bir sürü. Sadece dosyasını satıyor mesela. O tarz böyle bütün mürekkeplerinizi kart şeklinde hazırlayıp bir dosyada, bir dosyaya koyup hepsini böyle kolayca görmek istiyorsanız işte Bu kart dosyalarına bakabilirsiniz. Dolapta da satıyorlar sadece. Yani ilk aşama olarak e, graphilo kartları hazırlayacağım bu dosyam için. Bir de e, başka bir mürekkep deneme kağıdımda benim Hobonichi'nin A altı defteri var bende. O ona da e, şey yapıyorum. Hani o küçük olduğu için her yere götürülebilir, örnek yanımda taşıyabilirim diye. Bir de bu küçük olanı e, kullanıyorum. Diğer bir kullandığım malzeme de damgalarım. E, damgalarımı Mühürce'nin e, Mühürce sitesinden yaptırmıştım. Bir tane mürekkep şişesi, bir tane de dolma kalem şeklinde. Bunları kendim çizdim. Sonra oraya gönderdim. Böyle kenarında adımın soyadımın baş harfi falan da vardı. Ama o birazcık böyle şey, çok iyi çıkmadı. Ama genel olarak e, memnunum şeyden de. E, damgadan da memnunum. Normal kendi gönderdikleri siyah bir şey vardı, pet. E, bunu aldığınızda onu hediye olarak gönderiyorlardı sanırsam, ya da çok indirimde bir fiyatta mı gönderiyorlardı tam hatırlamıyorum. Onu işte aldım bir de. Ee, onları kullanıyorum yani. Öncesinde hazırladım bunları. Biraz kurumazsa o siyahlık, çünkü mürekkebi koyduğumda dağılıyor. Çok dağılmasını istem, yani ist-, kim ister <laughs> istemiyorum. O yüzden bir gün önceden yaptım, bekledim falan. Bir de bu damga işini de yaptığım için swatchlarken hani karta e, swatch yapmak kolay, çünkü işte üst üste gelmiyor, defterde kurumasını beklemek gerekiyor bilmem ne falan filan. E, o yüzden mesela yeni bir mürekkep aldığımda ya da sample aldığımda hemen ilk kartlara deniyorum. O yüzden bazılarında kartları denemiştim zaten. Ama bu deftere yapmamıştım hiçbirinin neredeyse iki renk dışında. Robert Oster'lar dışındakileri deftere yapmamıştım. O yüzden bazılarını sadece defterde göreceksiniz. Bazılarını ikisine de denediğimi göreceksiniz. Ee, en sonunda zaten e, tüm hepsini bir gezmiş olacağız. Kendi mürekkeplerimin dışında e, sample da alıyorum. Öyle çok fazla sample almadım ama bir iki e, işletmeden ya da işte bir iki kişiden e, dolaptan ya da Shopier'den e, sample'lar aldım. E, onları da deneyeceğiz. Çoğunu Graphilo'da denemiştim ama defter kısmında onları da deneyeceğiz. Bu arada e, ben e, şişeye kolayca batırmak için işte bu sample'lar küçük şişelerde oluyor, dökülme korkusu bilmem ne falan filan diye e, aldıklarımın bazılarını kendim şişeliyorum. E, beş ya da yedi mililitrelik Ha, bir de on mililitrelik şişelerim var. Ee, bu şişelerde onları muhafaza etmek çok daha iyi oluyor. Bir de mesela dolma kalemi şişenin içine batırıp çekemiyorsunuz ya bu normal gelen sample'larda. Bu şişelerde yani neredeyse bütün kalemlerim, e, şişenin içine en dibe kadar, e, sokulabiliyor. E, şişenin ağzı dar gibi dursa da, e, hepsi giriyor. Hatta en kalın kalem işte Jinhao X yüz elli dokuz var bende. O da şişenin içine giriyor ama tam dibine kadar gitmiyor o. Ama diğerleri, diğer tüm kalemlerin şişenin dibine kadar gidiyor. Bu da iyi bir şey. Ee, hani direkt şişenin içerisinden çekmiş oluyorum. Bu arada bu şişeler falan filan bunlardan bahsederken şeyi de söyleyeyim. Ee, benim yine aynı isimde Gezerken Çizelim dolap hesabım var. Dolap hesabımda sample'ları değil zaten, sample'lar az, hani ikilik üçlük sample'larım. Ee, kendi mürekkeplerim yani şişe mürekkeplerimi, e, beş ya da dört mililitrelik olarak bence gayet de uygun fiyata dolap hesabıma yükledim. Oradan eğer beğendiğiniz renk varsa onu alabilirsiniz ama sonuçta ben bir mürekkep işletmesi falan değilim. Ee, o yüzden bir de o kadar sürekli hazırlamaya işte iki mililitre, üç mililitre, e, hazırlamaya vaktim de yok. Öyle bir vaktim yok yani. O yüzden hepsinden sadece birer tane eklemiş oldum. Ee, ve sadece kendimde olan mürekkeplerden işte dört mililitre ya da beş mililitre şeklinde ekledim. Hani oradan beğendiğiniz mürekkebi, e, gidip de alabilirsiniz. Bu da, e, buraya kadar dinlemiş olanlara hani bir şey olsun. Bir önceki, e, mürekkep videomda işte tek tek sanırsam işte şu an şu mürekkebi yapıyorum şöyle böyle falan anlatıyordum. Ama şu anda, e, birazcık mürekkeplerle alakalı birazcık da havadan sudan konuştuğum bir <laughs> video oluyor açıkçası. E, şeyden de bahsedeyim. Ben işte bu şeyi zaten buraya kadar gördünüz. E, swatch yaparken cam kalem kullanıyorum. E, cam kalemler gerçekten çok çabuk kırılıyor. Çok narin, nazlı oluyor. Ben de daha önce bir iki tane kırdım. E, şimdilik bununla devam ediyorum. <laughs> Bu, buna henüz bir şey olmadı olmasında. E, ama cam kaleme alternatif şey olabilir ya. Sailor'ın Hokko olması lazım. Ee, beni Instagram'dan takip ediyor musunuz bilmiyorum. Instagram'da da hesabımın adı zaten aynı, Gezerken Çizelim.
Orada göstermiştim, böyle iki farklı ucu var. Çok kolay takılıyor, yıkanıyor. Biri F uç, biri de stop uç. Ee, o Sailor'ın Hokko'sunu alıp o da bir alternatif olabilir hani böyle. Ama şey böyle swatch yapmada belki o kadar iyi olmayabilir de hani bazen sürekli kalemlerimize mürekkep çekmek istemiyoruz ya. Mesela şişeden, özellikle bu sample'larda falan böyle minik şişelerim de var ya. Ya böyle batır yaz istiyorum mesela, sürekli dolma kalem yıka temizle bazen bana külfet oluyor açıkçası. O da o açıdan e, iyi. Hani ilk önce ilk aldığımda böyle hatır hatır falan yazıyordu ama böyle birkaç yazmadan sonra o da iyi hale geldi. O yüzden e, güzel o da. Hani böyle cam kalemden sıkılanlar varsa onu tavsiye edebilirim. Sonra işte gördüğünüz gibi klips olarak e, genelde Penco'nun klipslerini kullanıyorum. E, bu şeye yaparken de, deftere yaparken hani kartlara yapmak zor olmuyor ama gerçekten deftere yaparken kurumasını bekle bilmem ne falan filan. Arkaya işte şey koydum. Kimi yerlerde peçete koydum. Kimi yerlerde kurutma kağıdı koydum. Ne olur ne olmaz arkasına geçmesin bilmem ne falan diye. Yani normalde e, bu, bu arada böyle bu videoyu çekmek bence delilik gibi bir şeydi. Bir dahakine ama şey, kart dışında deftere bunu yapmak, videoda yapmak zor oluyor gerçekten. Bir dahakine sadece karta yaptığım videolar çekerim eğer böyle uzun uzun biriktirirsem. Ama bu videoyu çekerken kendime şey dedim. Bundan sonra aldığım mürekkepleri hemen swatchluyorsun. Böyle biriktirmiyorsun. Hem defterde hem kartta duruyor. Böyle uğraşmıyorsun dedim yani. Bunu yaparken <laughs> bunu dedim. Bu arada bu defter ve e, bu swatch'la ilgili şöyle bir fikrim vardı. Ama işte bir türlü bu mürekkepleri swatchlayamadığım için e, onu da gerçekleştirememiştim. Onu da şöyle söyleyeyim. Şimdi bu defter, defterde bir sayfaya iki tane şey gelecek şekilde, mürekkep gelecek şekilde swatchlıyorum. Bunun şeyi de şu. Mesela diyelim ki bir kaleme bir mürekkebi çektim. Atıyorum Kakuna'ya e, ne çekmiş olayım? İşte J. Herbie'nin Blue Nuit'i çektim mesela.
Ee, diyelim ki e, işte bugünün tarihi ne? Hani yirmi beş Kasım mesela, yirmi beş Kasım'da bunu çektim. Sonra atıyorum sürekli bunu çekmeye devam ettim. O öyle duracak. Ee, sonrasında, e, başka bir tarihte neyi çektiysem onu yazacağım. Yani işte Pilot Kakuna'ya yirmi beş Kasım'da çektim. Hani sonra atıyorum, e, bir Ocak'ta başka bir kalemime, Lamy Glacier'e çektim falan filan. Böyle yanına hangi kalemde hangi tarih aralığında olduğunu yazacağım, yazmayı düşündüğüm bir defter olarak düşünmüştüm. Ama bir türlü böyle swatchlarımı tamamlayamadığım için yazmıyordum da, hani çeksem bile yazmıyordum. Ee, ama şimdi, şimdi de değil daha doğrusu, işte iki bin yirmi beşte bunu yapabilirim diye düşünüyorum. Çünkü aldığım gibi artık direkt swatchlıyorum. Bu arada iki bin yirmi beş demişken herkesler ajandalarını aldı mı? Neler aldınız? <laughs> Ben üç, yani klasik, e, her sene en az iki üç tane ajanda alıyorum. Bu sene de üç tane aldım. E, bir tanesi Take a Note, Take a Note'tu. E, o geldi. Bir tanesi Hours Journal. E, onu o şu an Türkiye sınırları içerisinde, hatta İstanbul'da, Üsküdar'da bile gözüküyor ama bir türlü gelemedi. Ee, bir tane onu aldım. Bir tane de Analog Keeper aldım. Analog Keeper, e, yani zaten bunların hepsini neredeyse ön siparişte almıştım. En son aldığım Take a Note, Take a Note'tu. İlk gelen o oldu. Ee, diğerlerini de <laughs> bekliyorum ama Analog Keeper zaten, ıı, şey yazıyordu. Aralık'ta gönderilecek yazıyordu. Hatta Aralık başı mı ortası mı ne, öyle bir şeyler yazıyordu. Ee, onlarla ilgili videolar çekeceğim. Daha da yani Instagram'da Take a Note'u birazcık inceledik ama böyle YouTube'da geniş geniş izlemeli, kurulum yapmalı videolar düşünüyorum. Sonra bir tane klasiğimizi gerçekleştirmeyi planlıyorum. Her sene biliyorsunuz ki YouTube üzerinde üzerinden bir çekiliş yapıp bir ajanda veriyorum. Hediye ediyorum. Ee, bu sene de bunu yapacağız inşallah. Ama şöyle bir durum var. Şimdi ben bu sene hiç bilmediğim, kullanmadığım ajandaları kullanıyorum. Ee, aynı şeyi, e, size de yapmayı planlıyorum. Normalde her sene Matte Notebook hediye ediyordum. Yani oradan bir ajanda hediye ediyordum. Şu an yine hiç bilmediğim ama böyle gözüme kestirdiğim bir, e, marka var. Ondan bir ajanda. Hani kendimde bir yenilik yaptım. Size de <laughs> bir yenilik yapayım istiyorum.
O da böyle aklımda. E, daha sipariş vermedim. Hangi rengini versem diye düşünüyorum bir yandan. Ee, onu da e, ajandalarla ilgili videolarda açıklarım yakında. Hem onu da sipariş veririm. Detaylı inceleriz. Sonra da onu aranızdan birine hediye ederiz yine. Gelecek videolar demişken gelecek videolarda bundan, bu videodan iki üç gün sonra da onu yüklerim diye düşünüyorum. Çektim onu da. Dediğim gibi burası böyle kendime anı kalsın diye aslında birazcık da videoları yüklediğim bir platform. İşte videoları çekiyorum. Sonrasında e, o videoları siliyorum ama bir yerde yer kaplamıyor. Ama YouTube'da böyle bir arşiv oluşturmuş oluyorum gibi kendime, yani hatıra anı arşivi gibi. Ee, normalde düşünmüyordum aslında. Ama sonradan dedim ki yok ya kalsın. Geçen sene böyle kısa bir reels yapmıştım. Bu sene de tüm video olsun istedim. Penfest'ten aldıklarımı e, çektim. Onu yükleyeceğim. Hem de işte, işte iki bin yirmi dörttekinde neler almışım diye böyle geçmişe Penfest'lerde neler yapıyormuşum, <laughs> neler almışım gibi bir şey olursa diye, öyle bir isteğim gelirse geçmişe bakma isteğim, açar o videoyu bakarım gibisine. Hem de belki fikir olur işte neler alınabilir falan filan diye, Penfest'te ne var ne yok. Hiç Penfest ortamından ama video çekmedim. Ee, sanırsam. Aynen bu sene, çünkü ben bu sene girdim çıktım. Yani bu, bu kadar. Bu, bu buydu yani benim Penfest'im. Ama iki gün gittim ama ikisinde de aynı muhabbet. Girdim çıktım, bu kadar. Ha, aralarda böyle dükkan, şey standlara uğrayıp bir iki bir şeyler alıp çıktım. Zaten standlar o kadar kalabalıktı ki ilk gün çok zaten hani şeydi. E, hava da güzeldi. Çok daha kalabalıktı. Bir de ben ilk gün biraz daha geç gitmiştim. Tam sabah en erken saatte gitmemiştim. Onun da etkisi vardı. Neyse onu diğer videoda konuşuruz. Başka burada ne söyleyecektim ben? Hı. Ee, gelecek videolarla ilgili işte bir tane bu videoyu hmm, Penfest'i e, yüklerim. Sonra zaten kurulum videoları olacak. Ee, Take a Note'u kuracağız burada. Ee, ajanda çekilişinde muhtemelen onu da mı duyururum emin değilim. Belki şeyde de duyurabilirim. Ee, bir tane de video şey düşünüyorum.
Böyle iki bin yirmi dörtte ajandalarda, defterlerde neler yapmışım. Hangisi fail, <laughs> hangisi ile yola devam etmişim, düzgün ilerlemişim. Bunun ve videosunu da düşünüyorum. Bunları düşünüyorum. İnşallah uygulayabiliriz. Değil mi arkadaşlar? Uygula-, uygulamazsak bunların hepsi lafta kalacak ama ben inanıyorum uygulayacağız. İşte onların videosunu çekeceğim. Ee, bir böyle feedback <laughs> kendime neleri, e, kullanmışım. Sonra ajandalar, üç tane ajanda olduğu için ve üçü de yeni ajanda olduğu için onlar için çok heyecanlıyım. Yani üç tane ajandayı inceleyeceğiz iki bin yirmi beş için ama iki bin yirmi beş için ayrıca şey de düşünüyorum. iki bin yirmi beşte kullanacağım defterler videosu. Çünkü o videoları izlemeyi çok seviyorum. Zaten hangi video, hangi defterleri hangi amaçlarla kullanıyor insanlar. Ee, en çok sevdiğim içerik bu journal camiasında. Çünkü ben, ben çok fazla deftere işte şu şu defteri bu bu defteri de, diyorum. Böyle defterleri kategoriliyorum. Yani her şeyi her şeyi defter, defteri yapmıyorum. Ee, o yüzden hani böyle farklı fikirler, fikir ihtiyacı duyuyorum. Yani ne yapıyor insanlar diye. O yüzden en çok o tür içerikleri tüketiyorum. O yüzden ben de ben ne yapıyorum diye bir gösteririm. Hem de iki bin yirmi beşte hangisiyle yola devam edeceğim, ne yapacağım. Çünkü bazı iki bin yirmi dörtten defterlerim yani bomboş bir şekilde iki bin yirmi beşe gi-, girecekler. Hala inatla onları kullanacağım. Yeni deftere geçmeyeceğim hani. Ama, e, işte onları da detaylı bakarız diye düşünüyorum. Başka söyleyeceğim ne var? Başka söyleyeceğim bir şey yok bence ya. Kısaca özetlersek. Ee, evet, <laughs> mürekkep deneme videosuydu ama arkada bir sürü şey konuştuk. Şimdi gelecekte güzel videolar bizi bekliyor. Ee, iki bin yirmi dörde şöyle bir bakacağız. iki bin yirmi beş planları, iki bin yirmi beşte kullanılacak defterler vesaire. Bunun yanında bir tane ajanda çekilişimiz olacak yine her zamanki gibi. Ondan sonra her şey hazır mürekkepleri deniyorken hala söyleyeyim. Dolap hesabım yine gezerken çizelim adında. Bu hesapta, e, Şey, bu mürekkeplerden bana ait olanların, yani sample <laughs> olmayanların dört ya da beş mililitrelik sadece birer şişelik satışı olacak. Dolap hesabıma bakabilirsiniz o konuda. Oldukça fiyatları bence piyasaya göre çok uyguna tutuyorum. Çünkü amaç hani ben yeni mürekkepler alabileyim, deneyebileyim. Siz de uygun fiyata e, burada istediğiniz mürekkep varsa onu deneyin. Amaç bu. Bunun dışında dolaba sadece mürekkep değil de işte böyle washi, journal malzemesi falan da eklemeyi düşünüyorum. Yine onda da amaç o. Ben yeni stickerlar, şeyler alabileyim. Siz de sizde olmayan ama bende olan şeylere daha uygun fiyata erişebilin. Yani amaç tamamen herkes win-win. Yani herkes bir şekilde yeni bir şeylere ulaşsın. Ee, o amaç. Evet, sadece dolap değil bu arada. Ee, TikTok'ta da, e, Instagram'da da hesabımın adı aynı. Bütün platformlarda işte gezerken çizelim. Oralardan da takip edebilirsiniz. En, en sık paylaşım ama daha kolay geldiği için Instagram'da yapıyorum. Her zaman sesli hikayeler atamıyorum. Çok vaktim olmuyor. Özellikle de gündüz çok vaktim olmuyor. Akşam da ben e, yapay ışıkla video atmayı sevmiyorum çok. Yani sadece gün ışığı arıyorum e, video atmak için. O da her zaman mümkün olmadığı için genellikle eğer Instagram'a sesli hikaye atarsam uzun uzun hafta sonu atıyorum. Öyle. Orası da öyle. TikTok'ta da yine genelde kutu açılışı, paket açılışı, o tarz şeyler paylaşıyorum. Ya da bazen çer çöp ne <laughs> varsa galerimde her şeyi de atabiliyorum. TikTok daha böyle çöplüğüm. Ondan sonra başka daha da kaç tane ondan sonra dedim yani. Ee, böyle. En son zaten şu an videonun kaçıncı dakikasına geldik bilmiyorum. <laughs> Ee, videonun sonunda da e, hem dosyaya yerleştirmiş bir şekilde işte bu grafik, graphilo kağıtları dosyaya yerleştirmiş bir şekilde göreceksiniz. Hem de e, Hobonichi'deki görünümünü böyle tek tek geçmiş olacağım. Ee, onlara da böyle detaylı bakabilirsiniz. Bu arada bazı her mürekkep işte her kağıtta olmuyor. Mesela bazı mürekkepler Graphilo'da kırçıllandı ama mesela Hobonichi'de hiçbir şey olmadı. Ee, aynı şekilde başka kağıtlarda da bu durum olabilir. Kiminde kırçıllanır, kiminde hiç kırçıllanmaz, kiminde arkaya geçirir, kiminde geçirmez. İşte kağıdına, yapısına göre, her şeyine göre değişiyor vesaire vesaire.
Tamam, benim başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Klasik cümlelere geçiyoruz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Ayrıca kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Yorum da yazmak yani size <laughs> kalmış. Ee, sorularınız varsa mutlaka yazın. Ee, gerek buradan yazabilirsiniz. Maille, maile de yazabilirsiniz ama Instagram D M kullanabilirsiniz. Öyle. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.